Üçüncü maddemiz sözleşmede yapılan hatalar. Alt işverenlik ülkemizde yeterince anlaşılamamış bir alan. Birçok farklı sebeple sınırı çizilemediği için hukuku da yeterince anlaşılamamış açıkçası. Çoğu alt işverenlik sözleşmesi mevzuatın emrettiği unsurları dahi barındırmıyor. Birçok sözleşme mevzuata aykırı hususlar içeriyor ve o hususlar bakımından aslında şu anda butlan, yani yok durumunda, yok hükmünde. Alt işverenlik alanında tecrübe sahibi olmayan asıl işverenlerce hazırlanmış çoğu sözleşme yetersiz ve birçok tehdidi içinde barındırıyor. İş güvenliği, iş kazaları, ödenmeyen maaşlar veya primler, olası davaların cezai yükümlülükleri gibi risk unsurlarının alt işverene yüklendiği sözleşmeler son derece yaygın. Ancak müteselsil sorumluluk ilkesinin anlaşılamaması, sözleşmeyle alt işverene yüklendiği sanılan yükümlülüklerin aslında hala asıl işveren sorumluluğunda bulunduğunun gözden kaçırılmasına neden oluyor. Bunun da altını defaatle çiziyoruz. Yani bu durum söz konusu tehdit unsurlarının bir denetim mekanizmasının dışına çıkartılmasına, onun dışına itilmesine ve beklenmedik hak kayıplarına neden olmasına yol açıyor. Bir alt işverenlik sözleşmesinde kabaca iki ana unsur bulunur. Birincisi, sözleşmenin yasal olarak geçerlilik kazanması için taşıması gereken teknik unsurlar. İkincisi, bu sözleşmeye bağlı olarak yürütülecek süreçlere dair yükümlülüklerin üstlenilmesi. Alt işverenlik sözleşmesinde yer alması gereken yasal unsurlar alt işverenlik yönetmeliğinin ilgili maddelerinde açıklanmış. Şimdi onu direkt kitaptan okuyalım. Alt işverenlik yönetmeliği, alt işverenlik sözleşmesi başlıklı dokuzuncu maddesi. Alt işverenlik sözleşmesi asıl işveren ile alt işveren arasında yazılı şekilde yapılır. Asıl işveren ile alt işveren arasında yapılan ve işin üstlenilmesini esas teşkil eden sözleşmede onuncu maddede yer alan hususların bulunması halinde söz konusu sözleşme alt işverenlik sözleşmesi olarak kabul edilebilir. Bir diğer e, alt işverenlik yönetmeliği maddesi de alt işverenlik sözleşmesinde yer alması gereken hususlar başlıklı onuncu madde. Alt işverenlik sözleşmesinde A. Asıl işveren ile alt işverenin iş yeri ünvanı ve adresi. B. Asıl işveren ile alt işverenin tüzel kişiliği ya da tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluş olması halinde işveren vekillerinin adı, soyadı ve adresi. C. İş yerinde yürütülen asıl işin ne olduğu. Ç. Alt işverene verilen işin ne olduğu. D. Alt işverene asıl işin bir bölümü veriliyor ise verilen işin işletmenin ve işin gereğiyle teknolojik sebeplerle uzmanlık gerektirme koşuluna ilişkin teknik açıklama.
E. Taraflarca öngörülmüşse işin başlama ve bitiş tarihleri. F. Alt işverenin faaliyetlerini iş yerinin hangi bölümünde gerçekleştireceği. G. Kanunun ikinci maddesinde yer alan asıl işverenin alt işverenin işçilerine karşı o iş yeriyle ilgili olarak kanundan, iş sözleşmesinden veya alt işverenin taraf olduğu toplu iş sözleşmesinden doğan yükümlülüklerinden alt işverenle birlikte sorumlu olacağı. Yumuşak G. Alt işverenlik sözleşmesinin yapılmasından önce asıl işveren tarafından çalıştırılan işçilerin alt işveren tarafından işe alınması halinde bu işçilerin haklarının kısıtlanamayacağı. H. Alt işverene verilen işin taraflar açısından yürütülme esasları. I. Asıl işveren veya vekili ile alt işveren veya vekilinin imzası hususlarına yer verilir. iki. Bir iş yerinde işletmenin ve işin gereğiyle teknolojik sebeplerle uzmanlık gerektiren bir işin alt işverene verilmesi halinde ise alt işverenin uzmanlığını belgelendirmesi amacıyla sözleşme kapsamındaki işe uygun iş ekipmanı listesi, iş bitirme belgesi, operatör ve teknik eleman sertifikaları da bu sözleşmeye eklenir. Mevzuatın emrettiği hükümleri içermeyen alt işverenlik sözleşmeleriyle uygulama sahasında sıklıkla karşılaşıyoruz. Bunun birçok farklı nedeni var ama iki başat, yani etken büyük ana neden olduğunu düşünüyorum ben. Birincisi, alt işverenlik alanında uzmanlığı veya deneyimi olmayan uygulayıcıların bu sözleşmeleri hizmet sözleşmesi mantığıyla oluşturmuş olmaları. İkincisi, kasıtlı olarak alt işverenlik ilişkisinin müteselsil sorumluluk ilkesinden kaçınmayı ve tüm sorumluluğu kağıt üzerinde alt işverenin üzerine yıkmayı amaçlayan sözleşmeler. Bir alt işverenlik sözleşmesinde kabaca iki ana unsur bulunur demiştik ve bunlardan bir tanesinin alt işverenlik sözleşmesinin kabul edilmesi için yasal ve teknik olarak sağlaması gereken şartlar olduğunu söylemiştik. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Yürütülecek süreçlere dair yükümlülüklerin üstlenilmesi kısmına. Bir alt işverenlik sözleşmesinin mevzuatın emrettiği bütün şartları sağlıyor olması sadece yasal olarak geçerli olduğunu gösterir. Ama uygulamada fonksiyonel olduğu anlamına kesinlikle gelmez. İlişkinin tüm idari yükümlülüklerinin netleştirilmesi, belirli şartlara bağlanması, takvimlendirilmesi, yükümlülüklerin üstlenilerek sözleşmeye eklenmesi vesaire gibi birçok farklı gereksinim vardır. E, alt işverenlik ilişkisi uzun süreli, kapsamlı ve derin bir ilişki türü olduğu için bu konuya çok dikkat etmek lazım açıkçası. E, alt işverenlik sözleşmesi sözleşmesine belirli süreli ve standart bir hizmet alım sözleşmesi mantığıyla yaklaşmak son derece hatalıdır.
Alt işverenlik sözleşmesi süresi sonunda bitebilir veya yıllarca devam edebilir. İhtiyaçlar zaman içerisinde değişebilir ve yöntem, sayı, kapasite gibi alanlarda köklü değişiklikler gerçekleşmiş olabilir. Bu ilişkinin yıllarca sürebileceği göz önünde bulundurulmalı, zamana bağlı değişkenler öngörülmeli, hesaplanmalı ve hepsi eksiksiz şekilde sözleşmeye eklenmelidir. Bunu da bir yaşanmış olay üzerinden açıklamaya çalışalım. Tüketici elektroniği üreticisi olan F X isminde bir firma, tabii ki ismi o değil ama F X isminde bir firma, biz ona F X diyelim. Üretimi artan ürünlerin sevkiyatlarına destek olması amacıyla yirmi beş kişilik bir destek ekibine ihtiyaç duydu ve alt işverenden hizmet almaya başladı. Şimdi işbirliği on bir ay sürecekti ve bu sürenin sonunda bitecekti. Ancak sürenin sonuna yaklaşıldığında ihtiyacın devam ettiği görüldü. İşler planlandığı gibi gitmedi ve alt işverenden hizmete bir ay daha devam etmesi istendi. Alt işveren de bunu kabul etti ve hizmet kesintisiz olarak devam etti. Bu ek bir aylık sürenin sonuna geldiğimizde hizmet sona erdi ancak alt işveren çalışanları işten ayrılma şartlarına itiraz ettiler. Dediler ki iş yerinde çalışmaya başladıkları sürenin üzerinden bir yıl geçmiş, yıllık izin hak edişleri var ve kıdem tazminatları ödenmeli. Böyle iddiaları oldu. Ek olarak belirli süreli olan iş sözleşmeleri zamanında sona erdirilmediği ve çalışmaya devam edildiği için artık belirli, belirsiz süreli iş sözleşmesine dönmüş ve ihbar tazminatı hak edişleri de olduğunu düşünüyorlar. Ve haklılar da. Alt işveren durumu derhal F X'e bildiriyor, e, ve yardım istiyor. F X avukatı yönetime alt işveren çalışanlarının taleplerinde haklı olduklarını ancak sözleşmede bu maliyetleri F X'in üstlenmesi, karşılaması gerektiğine dair hiçbir ifade bulunmadığını iletiyor. E, alt işveren de cevap olarak verdiği teklifte böyle bir maliyet kalemi olmadığını, e, kıdem tazminatı, yıllık izin veya ihbar tazminatı gibi hiçbir şeyin hak edişler içinde bulunmadığını, e, bunları ödemeyeceğini, e, ileterek personellerin iş sözleşmelerini tazminatsız olarak feshediyor. İşte açılan davalar sonucunda, e, uzatmayalım, mahkeme yirmi beş alt işveren çalışanının her biri için ayrı ayrı bir yıllık kıdem karşılığı birer brüt maaş kıdem tazminatına, dört haftalık ihbar tazminatına, on dört, e, günlük yıllık izin ücreti alacağı karşılığı olarak da toplam altmış brüt tutarında tazminata hükmediyor. E, müptezelsiz sorumluluk ilkesi gereği de bütün bu tazminatları F X ödüyor. Şimdi, e, burada da aklımıza şu sorular gelebilir. Yani sözleşmedeki hangi hususların noksanlığı bu olayların yaşanmasına neden olmuştur? Sözleşmedeki hangi farklı noksanlar hangi farklı sorunlara yol açabilir? Her husus sözleşme ile güvence altına alınabilir mi? Bunların hepsi asıl işverenlerin cevaplaması gereken sorulardır.